Meryem. Ne yapıyorsun? Seni sallayayım mı Cesur? Cesur biraz çık ama Ali binsin biraz da. Ali şimdi seni bindireceğim, tamam mı? Gel Ali. Gel buraya, ben şimdi seni bindireceğim. Sen bence Ali'yi salla. Ali binsin, tamam? Tamam, azıcık salla.
Arkadan salla.
Arkadan ama seni nasıl çekeceğim ben? Yeter bence. Hadi in, Ali binsin. Hadi gel. Bak Ali bindi. Evet bakın arkadaşlar, Ali sallanıyor. Hadi Meryem'i de salla Rabiş. Salla Meryem, bana bak. Hadi biraz sallanın. Korkuyor Cesur, onun altından geçme. Hadi salla Ali'yi. Bak Meryem. Çok hızlı sallama, Ali korkuyor. Ali sen korkuyor mu? Bana bak ama. Neden korkuyorsun? Hira, ne oynayalım parkta sence? Lav. Tamam, yerde lav var oynayalım o zaman. Başlayalım mı? Gelin ama bir şey söyleyeceğim. Ali sallanıyorsun sen, korkma ablacığım. Korkma.
Arkadaşlar yerde lav var oynayacağız sizlerle beraber. Hemen söyle.
Hira, başlayalım mı?
Ben başladım bile.
Ama ben diyeceğim size yerde lav var. Siz de yere basmayacaksınız. Yere basarsanız bak kaybedersiniz. Hepinizi ayağını yerde göreceğim hepinizin. Yerde lav var. Evet, herkes orada. Tekrar başlatıyorum. Gidin ama biraz açılın, başka yerlere gidin. Yerde lav var. Evet, Hira da Cesur da Rabiş de. Tekrar hadi gelin bu tarafa gelin. Gelin bir, iki. <laughs> Daha söylemedim ki. Hira. <laughs> Hira daha başlatmadım. Gel Hira. Yakup çocuklara dikkat et, tamam. Bir, iki, üç. Ama yere gelin, öyle olmaz ki. Yerde lav var. Hep aynı yere giderseniz de saymam. Başlıyoruz. Başlamadım ki daha. Başlamadım ama. Hadi bir iki kere daha oynayalım. Oyunumuzu artık sonlandıralım, tamam mı? İn aşağı Marabiş. Hadi söylüyorum. Hira, yerde lav var.
Tamam. Hira hadi tekrar bu son el. İn aşağı. İn aşağı, başka bir oyun oynayacağız. Hadi in oradan. Başka bu son el. Gel Rabiş. Gelin buraya Hira. Bir, iki, başlamadım ama hep aynı yere gitmeyin. Başka yerlere gidin. Hadi. Yerde lav var. Evet, Hira'ya da bakalım. Rabiş'e de, Cesur da. Tamam, evet, başka bir oyunumuza geçelim tekrardan.
Abi bardak su ver. Çok
Tamam, birazdan vereceğim sana. Hira ama niye arkanı döndün? Ya düşersen? Çok tehlikeli işler yapıyorsun. Tahterevalliye bindirdim sizi ama beni dinlemiyorsunuz.
Ya.
Birazdan getireceğim sana. Çok sıcak değil mi Cesur? Piştik biz.
Biz daha yeni geldik, şöyle bizi ya otobüse bile piştim ben. Hadi Hira ya.
Hira.
Hira çabuk ol ya.
Meryemler ne yapıyor? Bence Meryemlerin yanına bir gidelim.
Ver hemen çabuk.
Hadi gelin. Gidelim bence.
Arkadaşlar bugün sizlerle abone istiyoruz.
Bugün parka geldik değil mi?
Evet.
Cesur hadi onu salla, bak düşersin ama. Salla onu. Meryem. Meryem biraz inelim mi? Meryem. Biraz insin istiyorsan. Sen bineceksin mi Hira? Meryem, Hira binsin mi?
Yok, ben bilmiyorum.
Hadi gel Yakup binsin. Gel Yakup binsin. Çocuk kavgası başladı. Dur Meryem, dur Meryem. Ama Meryem niye ağlıyorsun sen? Hadi ağlama ağlama. Yakup biraz Meryem'i salla. Yakup. Sen bunu da salla. Sen biraz Meryem'i de salla, bak günah. Ben Ali'yi sallarım. Git Meryem'i salla, ben Ali'yi sallayacağım. Hadi seni sallıyor. Ali bana bak. Meryem çok mızıkçılık yapıyorsun Meryem.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.